Asilzade yatmış bir kedi. Oo. Evet, burada mutlular, beni gördü, rahatsız oldu. Gel gitme gel. Gel seveyim seni gel. Burada bir kedi. Oo, kedilere bak ne güzel. Ne güzelsiniz böyle. Kediler bir araya gelmiş. Toplanmışlar. Gelin bakalım kediler. Evet. Yemek hazırlanıyor. Yemekten getireceğim, mama yok. Kaçma ya, gel. Gel korkma. Gel. Hepsi de iri maşallah. Bunlara bakım iyi. Ama kısır değilsiniz siz hiç. Hepiniz iyi böyle sağlıklısınız. Sen de iri bir kediymişsin ha. Boncuk. Boncuk. Kuşadası'nın kedileri bir araya toplanmış. Boncuk. Boncuğa nasıl benziyorsun ya? Benim boncuk ne yapıyordur şimdi acaba? Gel. Boncuk. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kuzum? Hı? Ne yapıyorsun burada? Pıs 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 pıs. Gel. Size burada bakan biri var ki buraya toplanmış. Sen ne güzelsin böyle.
Ha?
Merhaba.
Merhaba.
Ne kadar güzel kediler burada ya bir arada.
Evet.
Bunlara mama veren var değil mi?
Efendim?
Mama veren vardır.
Var, biz veriyoruz.
Ha, ben de başka yerden geldim, misafir veriyorum da burada yoksa ona göre çare arayacağım iki üç.
Şey, bir çuval var şeyde.
Hı-hı.
Akşam üzerleri atıyorlar.
Ama hepsi de bakımlı ya.
Yani mamayla besleniyorlar belki ondandır.
Hı. Ve burada mutlular yani, şey yok, sitenin içi olduğu için herhalde.
Evet evet.
Köpek falan, büyük köpek olmayınca sokak köpeği.
Yok, evet, köpek yok.
Hmm. Benim böyle bir kedim vardı o. Sokakta baktım.
Ha.
Bir bu candan siyah kediler.
<laughs> Bazıları şey kırma şey, Scottish kırması.
<laughs> Baksana boncuk. Hı. Atıyorlar ya bir müddet bakıp.
Yok, burada atan yok ya, kendileri doğuruyorlar.
Hmm.
Alo.
Şişt. Ne haber?